Guaj boyalar su esaslı, opak, şeffaf olmayan, kapatıcı veya örtücü dediğimiz bir boya türüdür. Ayrıca zaman zaman tempera, poster color gibi adlarla anılan boyalar da guaj boya olarak tanımlanır. Su esaslı olduğu için su ile karışan, mat, çabuk kuruyan ve örtücü renk özelliklerine sahiptir. Guaj boyada renkler sulu boyanın tersine beyaz boya katılarak açılır. Guaj boyalar temel sanat eğitiminde, renk eğitiminde ve geleneksel Türk el sanatlarında da çok tüketilen bir boya çeşididir. Guaj boyanın çok geniş kullanım alanları vardır. Afiş, amblem, logo, animasyon, karikatür, kitap, dergi resimlerinde, dekoratif amaçlı ve birçok alanda kullanılmaktadır. Birçok malzeme ile karışık teknik uygulamalarda kullanım olanağı vardır. Colortone Guaj boyalar, öğrencilerin renk çemberi ve teorisine uygun renk skalaları çalışabilmesi için yüksek pigmentlerden oluşturulmuştur. Temel renkler, zıt, sıcak ve soğuk renkler ile tamamlayıcı renk çeşitlerini çalışmak için idealdir. Colortone Guaj boyalar 22 ml cam şişelerde özel renkler serisi, metalik renklerin de bulunduğu doğal renkler serisi ile birlikte toplam 31 renkten oluşur. Guaj boya su ile karıştırılarak inceltilir. Su oranı fazla olduğunda sulu boya etkisinde çalışmalarda kullanılabilir. Sulu boyada olduğu gibi saydam değildir. Boya kuruduğu zaman mat bir görünümü vardır. İçine beyaz boya katarak zengin ara renk tonları elde edilir. Kapatıcı özelliği boyanın kıvamı ile ilgilidir. Homojen renkli bir yüzey oluşturmak için içine katılan su miktarı az olursa yüzeyde fırça izleri ve kabarık boya tabakalarından oluşan bir görünüm oluşur. Bu nedenle boyaya katılan su miktarını iyi ayarlamak ve bir karıştırıcı ile boyayı iyice karıştırmak gerekir. Birinci boya katı sürüldükten sonra boyanın kuruması beklenmelidir. Daha sonra ikinci kat uygulanacak boya ilk uygulamada fırçanın kullanımına dik açı oluşturacak şekilde olmalıdır. İlk kat boya yatay fırça hareketleri ile uygulandı ise ikinci kat dikey fırça hareketleri ile olmalıdır.